Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars kutu açılımı videosu çekeceğiz. Şimdi başlayalım. İlk başta buradan başlayacağım. Karakter Colt oldu arkadaşlar, bakalım. Arkadaşlar o hesabı kapattım. O hesap buga girdi karakter. Çıkınca gözükmüyor. Başka hesap açtım. Oyun King Team yazdım. Oyun King. Yorumlara bugün arkadaşlar dün bayağı bir video like, bayağı bir görüntülenme, abonem patladı valla, bayağı arttı. Çok teşekkür ediyorum arttığı için. Bu kutuyu açayım, video şeyinin sesini kısacağım. İsmi neydi? Oyunun sesi. 31 karakter çıkıyor arkadaşlar. Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Korktum ya. Dedim ya, ne çıktı? Ben de oyunun sesini kısayım arkadaşlar. Kapalı. Tamam, şimdi oynayabiliriz. Arkadaşlar geldik, şimdi açıyoruz. Savaş kutusu. O. Hayır, tamam. Şimdi açalım 10 taşım. Bir kutuyu açalım bakalım. Hadi bakalım. Savaş kutusunu açıyorum. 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 Hadi bu büyük kutu, son bir kutu kaldı zaten. Büyük kutudan bir şey çıksın Allah rızası için. Büyük kutudan bir şey çıksın. Ya bakıyorum çıkacak mı, Allah'ım çıksın. Gözümü kapattım, bir şey çıkarsa siz sevinirsiniz. Allah'ım bir şey çıktı mı? Bir şey çıktı mı? Basıyorum herhangi bir yere. Ne çıktı? Bir şey çıktı. Colt mu? Ha, Colt gelmiş. Ücretsiz bakalım bir şeyimiz var mı? Aa, Edgar var. Edgar. Bir de Edgar. O mega kutu var sandım, ücretsiz 3 tane. Bakalım ilk başta bunu alacağım. Bakalım. Oo, Edgar. Edgar çok sinirli bir çocuk olduğuna şüphe yok. Parkurlara bayılır. Parkurlara bayılıyormuş bakalım. Bakalım. Rosa bari bir karakterleri yükseltelim arkadaşlar.
Check out my guns.
Ben bu oyunun sesini gene bir ayarlardan efektleri de bastım. Yükselt. Bir tane bakalım, Edgar'la maça girelim. Maça girek gidek hemen. Maç videoyu bitireyim. Colt, Rosa çıktı, Colt çıktı, Edgar çıktı. Bugün çıkanlar bunlar valla. Bakalım ses efektlerini kapattım. Bakalım oynayabileceğim mi? Fazla ses efektsiz oynayamadım. Bakalım gelsin geleceği. Kaç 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 kaç. Oh, ölüyordum az kalsın. Canım yoktu. Yine beden arkamaz. Dur canım dostum şimdi gel. Dur gelemez. Aa, internet gitti az kalsın. Gidiyordu internet. Vur vur ağzına vur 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 tane bir tane daha vur. Gel lan seni keserim aslında. Kesemem ya da. Şunu da şöyle vur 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 vur. Shelly var içeride. Nane yedik falan. Oy oy kalabalık kalabalık. Al kaç al kaç, cana bak cana bak. Ölüyordum az kalsın ölüyordum. Allah'ım birisi bana koştu. Öldün mü? Ya vur öldüm, neyse arkadaşlar kupamızı aldık en azından. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Dur arkadaşlar tam kapatamadım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.